Sevgili arkadaşlar, bu dersimizde de Kevser Suresi ile ilgili örnek e, <clears throat> çalışmalar var. Bunlarla devam edeceğiz. Bir, Kevser Suresi ile ilgili verilen bilgileri doğru ve yanlış oluşuna göre işaretleyelim. Üç ayetten oluşan ve Mekke'de inmiş bir suredir. Evet, doğru. Oruç ve kurban ibadetlerinden bahseder. Yanlıştır arkadaşlar. Oruç ibadetinden değil, kurban ibadetinden bahseder. Kur'an-ı Kerim'de yer alan en kısa suredir. Doğru. Başında yer alan besmele bir ayet değildir. Doğru. Eğer bunu saysaydık dört ayet olabilirdi. İsmini içinde geçen bir kelimeden almıştır. Doğru. Kevser'den. Kevser'in kelime anlamı çokluk ve bereket demektir. Doğru. Müşriklerin Peygamberimiz için soyu kesik iddialarını yalanlamıştır. Doğru. Nitekim Peygamber Efendimizin soyu kiminle devam etmiştir? Evet, Hazreti Fatıma ile, yani Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'le devam etmiştir. Çok güzel. Umarım unutmuyoruz bunları. Aşağıda verilen hikayeyi okuyarak ne gibi dersler çıkarabileceğimizi düşünelim. Peygamberimiz engelliler ile yakından ilgilenir ve onların bir sıkıntıları olduğunda çözmeye çalışırdı. O, engellilerin toplumda dışlanmalarına karşı çıkmış, onları topluma monte ederek çalışmalarını ve rızıklarını kazanmalarını istemiştir. Peygamberimiz döneminde Zahir isminde engelli bir kişi vardı. Zahir'in biraz çekingen ve utangaç yapısı vardı. Zahir engelli olduğundan dolayı toplum içine çıkmıyor ve çölde yaşamayı tercih ediyordu. Peygamberimiz bu yüzden Zahir bizim çölümüz, biz de onun şehriyiz buyurmuştur. Peygamberimiz Zahir'i toplumla kaynaştırmak ve rızkını kazanmasını sağlamak için çölde yetişen bitki ve meyveleri getirip Medine'de satmasını teklif etmiştir. Zahir de bu teklifi kabul etmiş ve topladığı meyveleri Medine'ye getirerek satmış ve rızkını kazanmıştır. Bir gün Zahir Medine pazarında topladığı meyveleri satarken Allah Resulü sessizce arkasından gelir ve gözleri ve elleri ile gözlerini kapatır. Zahir ne olduğunu anlayamaz. Şaşkın bir haldeyken Peygamberimizin sesini duyar. Peygamberimiz onunla şakalaşmak için şöyle der. Satılık bir kölem var. Alacak olan var mı? Zahir, ey Allah'ın Resulü, gözleri görmeyen ama bir köleyi kim ne yapsın diye konuşunca Peygamberimiz ellerini Zahir'in gözlerinden çekip karşısına geçer ve şöyle der. Ya Zahir, Allah'a yemin olsun ki Allah'ın Resulü katında senin değerin paha biçilemez. Evet, Peygamber Efendimiz arkadaşlar bize çok önemli bir Örnek vermiştir. Biz insanların dış görünüşüne bakarak ya da aile hayatlarına bakarak onlarla ilgili konuşmayı çok kolay bir şekilde becerebiliyoruz. Ne yapıyoruz? Aa, onun gözünü şöyle, onun e, kulakları bu şekilde büyük, e, saçları şöyle diyerek kendi içimizde onları aslında ötekileştirmeye çalışıyoruz. Peygamber Efendimiz burada farkındaysanız engelli bir kişiyi e, ötekileştirmemiş. Aksine insanlar içine alarak onları insanlara ve topluma kazandırmaya çalışmıştır. O zaman biz de diyoruz ki e, hiç kimseye küçümsemeden, kimsenin özelliklerini bilmeden yargılamamalıyız ve onları da gönüllerini hoş tutmalıyız. Niye? Allah katında değerini yalnızca Allahu Teala bilir. Bizler bilemeyiz arkadaşlar. Bunu da buradan çıkarabiliriz. Ee, bu dersimiz de burada bitmiştir. Teşekkür ediyorum. Ee, Kevser Suresi ile birlikte ünitemizi sonlandırıyoruz. Yeni bir üniteye de geçiş yapacağız Allah'ın izniyle. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.